Girdiğim kavgalarda aradım gözlerini. Yüzüme inerken balyoz gibi yumruklar, kulaklarımla duyar oldum sözlerini. Bırak, gel diye haykıran buyruklar. Gelmeyeceğimi bilirken gel deme. Kavgam kutsal benim, sonu Turan. Yüzyıllar geçse, hatta 100.000 sene, dönülmez bu yoldan rehber Kur'an.
Yalnızım ne kadar aranıp dursam, başucumda seni bulamıyorum.
Başucumda seni bulamıyorum.
Güneşten vazgeçip susuz olsam
da olmadan
seninle olamıyorum. Seninle olmadan olamıyorum.
Ne ipten korktuk ne de kahpe kurşundan. Kulaklarımızda hala Kürşad'ın narası. Vazgeçilmez bilesin Türk'ün İslam şuurundan. Farkı yok vatan ise yaşam ölüm arası. Mazlum duysun cihan alem sözünü. Dava dediğin dönülmez Allah'ın yolu şanı. Adasın ülkücüler çekinmeden özünü. Çiçekler açacaksa aksın Türk'ün asil kanı.
Her gece orada bir yaslanan mı var? Sessizce kirpik
ıslanan mı var?
Sessizce
kirpik ıslanan mı var?
Uzaktan bana
bir seslenen mi var?
Ne diyor sesini
duyamıyorum. Ne diyor sesini duyamıyorum. Duyamıyorum.